Türkiye'den geldim. Dört hafta Türkiye'deydim. Bu bahçemin yeni hali. Ya kardeşim, hayatta böyle bir şey görmedim ya. Bin kere maşallah. Her şeyi dolmuş tıka basa. Biberlere bakın kardeşlerim. Ya ben bu kadar biber ne yapacağım? Tıklım tıklım biber dolu her taraf. Ya millet, şu biberlere bakın ya. Tıklım tıklım. Her taraf biber dolu. Daha iki tane, iki tane ağaçtan bu kadar topladım. Bende belki otuz kırk tane biber ağacı var. Her taraf biber dolu. Her taraf biber dolu. Bin kere maşallah. Ya bir geldim. Kabaklar. Bu da çeşitli çeşitli kabaklar. Büyükleri, küçükleri. Ben böyle bir şey daha görmedim ya. Bin kere maşallah. Şu kabaklara bakın. Orada da var. Her taraf kabak dolu. Şimdi bana ne millet. Ya bu kabak ne olmuş? Elma ağaçları kaldıramaz hale gelmiş. Elma ağaçlarına bakın ya. Domateslere bakın. Anam kurban olayım. Yıkılmış, ağaç yıkılmış. Ne kadar çok domates varsa bin kere maşallah. Hele patlıcanlar. Ya bir ağaçta bu kadar patlıcan görür müsünüz kardeşlerim? Bari şunun büyüklüğüne patlıcanın. Elime bakın elime. Elimin büyüklüğü ne büyük. Bir tane ben alayım bakayım ya. Ya böyle bir şey görmedim ben. Kardeşim şöyle patlıcan olur mu dünyada ya? Şöyle patlıcan olur mu? Bir ağaçta beş altı tane patlıcan var. Bak her patlıcan ağacı dolu. Kardeşim bu ne ya? Bak diğer arka taraftaki patlıcanlara da bakayım. Anam kurban olayım. Domatesler, patlıcanlar dolmuş. Tıka basa. Belki buradan on kilo patlıcan toplarım. Bu bahçemin şimdiki hali. Size başından beri göstermiştim. Gerçekten tüm şeye dönmüş. Her taraf kabak dolu. Ben bu kadar kabağı ne yapacağım? Ya Rabbim. Patlıcanlara bakın, ahriye doğru. Bin kere maşallah ya. İki tane şeyden o kadar biber topladım. Belki yirmi otuz kilo biber toplayacağım buradan. Bak her taraf biber dolu. Havası. Ve bu benim bahçenin şimdiki haliydi.
Buradan ne biliyorum, değil mi? Sen şöyle patlıcan olur mu dünyada ya? Bu patlıcan sadece bir kilo, bir tanesi. Patlıcanların bu benim bahçenin şimdiki haliydi. Tıka basa zepse dolu. Turşular, kurutmalar, her şeyler olacak inşallah. Haydi hayırlı günler. Sayın kıymetli kardeşlerim, bugünkü hasat bu kadar, bahçenin hasadı. Bak şimdi size bahsedeceğim tam. Patlıcanlar, biber. Allah öyle ki biber kayası, domates kayası. Daha da bir sürü var. Şu altta da biber var bak. Birkaç da burada. Bak. Dolu. Dünya kadar biber çıktı. Dünya kadar patlıcan. Dünya kadar domates.
Yorulduk, haşet oldu.
Yorulduk, haşır olduk gerçekten. Yarıklarını temizledik.
Mehmet şunları getir de şunları da atak çöpü.
Daha daha bir sürü domatesler üstünde dolu.
Şeyi getir de çöpü.
Gö gö. Kabaklarımız da öyle. Gördüğünüz gibi daha domates dolu ve patlıcan dolu. Bir sürü küçük büyük patlıcanla da oradan görüyorsunuz. Her taraf biber ve patlıcan dolu. Üzümler, elmalar dediğim gibi. İşte bizim hasat bu. Vallahi burada kaç kilo gelir ki? Nereden baksam beş altı kilo patlıcan. yirmi kilo biber desem. Dünya kadar biber ve domates. Oldu kardeşlerim. Bugünlük benim bahçede bu kadar. Hepinize hayırlı günler dilerim. İşte biz de böyle şenlikle ektiğimizi biçiyoruz. Çok da insana zevk veriyor, sevindiriyor. Yani emeğimin şeyini verdi. Şükürler olsun.
Daha burada olsaydık, izinde olmasaydık.
Evet, daha izinde olmasa ben bunu daha çok e, bunları şey yapardım.
Daha oho, sulanmamış hepsi, kurumuş.
Ama bu kadar olduğu halde dünya kadar biber, yirmi kiloyu geçkin biber, domates kaç kilo işte o da otuz kilo falan, patlıcan derken işte daha bir sürü verdim. Oldu, hayırlı günler. Evet kardeşlerim, hanımım böyle domatesleri doğruyor, domatesleri, biberleri de doğruyor. Burada bütün sepet. Melemenlik hazır ediyor. Mesela bu şekilde poşetliyor. Daha da burada bir sürü yakacağımız, yapacağımız domatesler var. İşte bu şekilde Ee, antifrize yani kül tuvara atıyoruz bunları böyle. Melemen zamanı. Melemen. Birazdan da e, kızartıp koyacağız. Kızartma falan için patlıcan falan da var. Onlarla beraber kızartmalık olarak burada da hepsi duruyor. Bunlar da işte bu şekilde. Abi, bilginiz olsun diye. Ee, hepsi bu kadar. İşimize biz devam edelim. Dışarıda daha bir sürü patlıcanlar, daha biberler, domatesler var dışarıda bahçede. Onları da topladık. Yani bu kadar daha var. Ya biz nereye bırakacağımızı da bilmiyoruz. Küldürünü hepsini doldurduk. Evet kardeşlerim, size hayırlı günler. Güneşli ve neşeli günler olsun.